E, kuvvetli bir hareket var. Ana ortalamalar üzerindeki görünüm çok iyi bir şekilde kendini gösteriyor. Belki burada on iki yirmi altıların üzerinde e, pozisyonların devam ettirilmesi muhtemel. Eğer lineer olarak bakacak olursam da çok farklı bir görüntü yok. E, ana ortalamaların üzerinde kuvvetli bir hareket var. Bu tür rallilerde geçtiğimiz videoda da biraz e, böyle konuştuk. beş günlük ortalama biraz daha iyi bir referans. Ben yine beş günlük ortalamayı burada referans alınmasını öneriyorum. E, bu böl-, bu ortalama üzerinde de özellikle pozisyonların devam ettirebileceği e, kanaatindeyim. Parkın dediğiniz gibi, yani sizin söylediğiniz de belki böyle tekrara düşecek ama finansallarından öte son dönemdeki performansının arkasında daha çok hikayesi aslına bakarsanız yatıyor. Yoksa geçmiş yıllarda e, park e, yani sahip olduğu e, alanlarda da arazilerde de bir problem yaşamış şirketlerden biri ama şu an baktığımızda e, kuvvetli bir hikayesi var. Bu hikaye de zaten ciddi bir şekilde e, fiyatlara yansıyor diye düşünüyorum. Siz zaten finansalları gösterince de e, bunun e, sebebi anlaşılacak. Bazı dönemlerde özellikle Ciro'nun e, satışların sıfıra yakın olduğunu göreceksiniz. Bu da dediğim gibi sahip olduğu arazilerde, arsalarda veya işte sahalarda diyelim, üretim yaptığı sahalarda problem yaşamasından e, kaynaklanıyor. Şimdi finansallara bir bakalım isterseniz Serhan Bey neler söylüyor.
Evet, çok çok yorumlanması pek kolay olmayan grafikler var burada çünkü e, marjlarda çok ciddi dalgalanmalar var ama hani şöyle bir son döneme bakarsak karlılık tarafında bir iyileşme belli ki var, bir toparlanma.
Hı.
E, Ciro tarafında da senin bahsettiğin gibi yani iki bin altı iki bin on dokuz arası dönemde e, datalarda eğer bir hata yoksa ki zannetmiyorum, e, aynı database kullandığımız için e,
Evet, evet, evet. Hı hı.
ciddi bir düşüş ardından bir e, düzenli bir toparlanma söz konusu. E, finansallarını şöyle ekrana alabilirsem özet gelir tablosunu. Ha, burada şimdi baktığımda e, net direkt şu yüzde bin yirmi altı yazan rakam. Bakın bunu tam ekran yapmaya çalışayım. E, net karda geçen yıl on sekiz milyon lira, bu yıl iki yüz milyon liralık e, ikinci çeyrekte bir net kar. Bu dikkat çekiyor direkt zaten yüzde binlik bir artış var. E, fakat bu detaylara bakmak lazım. Sürdürülebilir mi? Tek seferlik gelirlerden mi kaynaklanıyor? Çünkü yani Ciro'da veya FAVÖK'te bile e, daha doğrusu e, diğer sanayi şirketlerine yakın artışlar var. Fakat e, burada işte e, herhalde kömür fiyatlarındaki artışın destekleyici olduğunu söyleyebiliriz. Bir de bir dönem maden işletmeciliği de yapıyordu ama ben şu an o konudaki faaliyetler ne düzeyde o konuda bir bilgi sahibi değilim.
Evet, evet. E, maden işletmeciliği de vardı. Ama şu anda daha çok e, yani Ilgın Elektriğin, Konya'daki bağlı ortaklığı Ilgın Elektriğin faaliyetleri destekliyor şu anda büyük ölçüde.